BORSA TRADER kanalındasınız arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba. Bu videomuzda Anadolu'ya Tanı ve Biyoteknoloji Ürünleri Araştırma Geliştirme ve Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi paylarının halka arzına ilişkin sonuçları paylaşacağım arkadaşlar. Halka arz sonuçlarına göre bireysele %7,6 oranda hisse dağıtıldı. Toplamda ise 109.585 yatırımcı hisse aldı. Toplamda 9.75 kat talep geldi arkadaşlar. Yani bu bilgilere göre küçük yatırımcı 1000 TL'lik talep ettiyse 76 TL'lik hisse sahibi oluyor. Hissemiz 20 lira 25 kuruştan %10 iskontoyla halka arz olmuştu. İskontosuz fiyatı 22,50 kuruştu. Halka arz edilen 20 milyon TL nominal değerli paylar ile ek satışa sunulan 3 milyon TL nominal değerli payların tamamının satışı gerçekleşmiş arkadaşlar. Toplam halka arz büyüklüğümüz 516 milyon 982 bin 500 TL olmuş. Halka arzda nihai halka arz fiyatına göre toplam 113.032 yatırımcıdan ek satış hariç halka arz edilen 20 milyon TL nominal değerli payların 9.75 katına denk gelen 194 milyon 986 bin 878 TL nominal değerli pay talebi gelmiştir. Halka arzda ek satış hariç yurt içi bireysel yatırımcılara tahsis edilen payların 15,05 katı, yurt içi kurumsal yatırımcılara tahsis edilen payların 2,46 katı, yurt dışı kurumsal yatırımcılara tahsis edilen payların 1,20 katı ve şirket çalışanlarına tahsis edilen payların 1,28 katı talep gelmiştir. Evet, küçük yatırımcının muhteşem bir talebi var arkadaşlar. Aynı zamanda küçük yatırımcı yani yurt içi bireysel kısmında balina dediğimiz parası çok olan insanlar da var. İnanıyorum ki güzel bir halka arz olacak. İnşallah Kim Market'te yaşadığımız olayları yaşamayız. Gelişmelerden haberdar etmeye devam edeceğim arkadaşlar sizleri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.